Arkadaşlar burada ses kötü çıkmış, o yüzden kapattım, kusura bakmayın, hakkınızı helal.
Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Car Parking'de nasıl G G'den nasıl Krom hilesi yapılır bunu göstereceğim. Ee, öncelikle lazım olacak şey sadece G G. Bir de Car Parking, bir tane araç. Ee, hangisini yapalım? Dur, bu favorilerdeymiş, pardon. Bu garip. Olmaz. Heh. Buna yapalım. Hatta şuna yapalım. Ee, öncelikle arkadaşlar buradan bir şöyle yapalım. Garaja tıklıyorsunuz. Buradan araba güncelleme. Araba güncellemeye geldiniz. Buradan dış dizayna basıyorsunuz. Dış dizayna bastınız. Böyle karşınıza böyle bir şey çıktı. Evet. Ee, buralarla hiçbir alakamız yok. Sadece araba. Araba sadece. Ee, ben bu renk yapacağım. Bu renk güzelmiş de renk. Ee, ana renk yerine aşağıda şöyle göstereceğim şimdi şöyle. Aşağıdan e, şu ana renk ana renk hemen yan, hemen şuraya basıyorsunuz. Şuraya bastınız. Buraya bastığınızda aynasala geliyor. Evet, şu anda aynasaldayız. Aynasalı en yukarı alacağız. En yukarı aldık. Evet. Ee, şimdi G G'ye basıyoruz. Bir kere tıkladık. Evet. Arkadaşlar, e, kime arkadaşlar da aşağıda olabilir. E, buradan direkt böyle bende yukarıda oluyor. Böyle aşağıda olabilir. Kimisinde de benimki gibi yukarıda olabilir. Car Parking'i seçiyoruz. Car Parking. E, şimdi buradan şuraya tıklama, yani bazı arkadaşlar şöyle. Bazı arkadaşlar şuraya tıklayın. Bir dakika. Şurayı göstereceğim. E, göstereceğim. Montajla yapacağım. Şuraya tıklayın diyor. Aşağıya geçin. Bellek aralıklarını seçin, tıklayın diyor. Yani bunu yapabilirsiniz. Yani böyle de böyle de yapabilirsiniz. Ama yani kısa yoldan yapmanız için direkt şuraya tıklayabilirsiniz. Hemen şura. Şuraya şöyle gösteriyorum arkadaşlar şu anda. Şuraya tıklıyorsunuz. Ve buraya geldi.
Buradan şunların hepsi açık olacak. Şu yeşillerin hepsi açık, açık olacak. Siz e, sadece Anonymous, Anonymous konuşamadım. Anonymous açık kalacak. Yani sadece şu bir kere tıklayın. Zaten tik tuşu geliyor. Geri kalanların hepsi kapalı olsun. Buradan kaydete basıyorsunuz. Şimdi ise ee, bu arama butonuna geri geldik. Kal, aklımda kalmış. Bu arama butonuna geldiğimizde, yani bu arama butonunun olduğu yerde şöyle bir yer var. Hala basılı tutuyorum, hatta üstüne yuvarlak çizerek gösteriyorum. Şöyle şurada bir yer var köşede. Buna basıyoruz arkadaşlar. Böyle karşımıza geldi değil mi? Buradan bir yazıyoruz. Tip. Tip ise buradan float. F F float. Buradan yeni aramaya basıyoruz. Şu anda arıyor arkadaşlar. Aradı. Şöyle göstereyim. Aradı. Şimdi aradı, buldu. Buradan en yukarıdaydı ya arkadaşlar. Bir dakika, şunu alabiliyor muyum yukarı? Yok. Ee, bu şimdi en yukarıdaydı ya arkadaşlar. Bunu en aşağıya alıyoruz. Evet, şu anda en aşağıya aldık. En aşağıda. En aşağıya aldıktan sonra gene G G'ye giriyoruz. Yani Game Guardian'a geri giriyoruz. Bunu siliyoruz. Buraya sıfır. Ara. Tekrar aynı şekil. Yukarı. bir. Aşağı. Game Guardian. sıfır. bir. sıfır. Pardon. Bu galiba sondu. Yok, son değilmiş. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Yani hepsini böyle aynı şekilde aynı döngü halinde yaptığınızda böyle bir ekran gelecek. Böyle bir ekran. Ee, aralarında sıfır olması normal. Yani şöyle şu sıfırlar olması çok normal. Ee, şimdi arkadaşlar biz buraya basıyorduk ya. Hani biz buraya basıyorduk ya arkadaşlar. Hemen yanında, hemen yanında kalem işareti var. Kalem işaretini bir kere tıklıyoruz. Tıkladık. Buradan değiştiriyoruz. Yani hangi sayı yapacağımızı değiştiriyoruz. Bunu siliyoruz. İstediğiniz herhangi bir sayı olabilir. Ben genelde şurada şöyle şey yazıyor, on dokuz falan yazıyor ya hocam. Aa, Arkadaşlar şu on dokuzu buraya direkt böyle yapıştırıyordum. Yani direkt koy, direkt yazıyordum öyle sallam, sallamak için. Yani işte siz otuz, otuz üç yapabilirsiniz, elli iki yapabilirsiniz, altmış altı yapabilirsiniz. Yani her, herhangi bir sayıyı sallayabilirsiniz ama tek bir sıkıntımız var. Yani eğer tek tek yani bir tane yani şöyle şu biri koyduğunuzda evet'e bastığınızda olmayacak. G G'miz olmayacak. Ee, Chrome'umuz olmayacak. O yüzden iki hane iki ee, konuşamadım pardon, kusura bakmayın. Çift sayı yazmanız gerekiyor. Çift sayı, evet doğru, çift, çift sayı. Çift sayıyı yazdık arkadaşlar. on iki. on iki, ben on iki yazdım. Evet'e bastık. Ve buradan kendimiz çıktığımızda bakın gördüğünüz gibi şu anda G G'miz olmuş durumda. Şimdi buradan gene ana renge geliyoruz. Buradan istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ee, ben de galiba bu bug değilse arkadaşlar. Bir dakika şöyle de göstermek istiyorum. Ben şimdi e, benim Instagram hesabımı da açıklamaya bırakacağım. Oradan beni takip ettiğinizde e, size herhangi bir hile ya da herhangi bir çizim araç verebilirim. Çizimli araç verebilirim. E, bir dakika. Yani bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip takip etmeniz yeterli. Bildirimleri açmasanız da olur. Ee, arıyorum hemen. Eğer gitmesi... Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar ben bir ara bir arkadaşa gene aynı bu size dediğim gibi Instagram'dan beni takip ettiğinizde herhangi bir hile yapabilirim diye yazmıştım. Bir tane arkadaş da aynı e, bu dediğimi görmüş, bana özelden yazdı arkadaş. E, ben Instagram'ımı falan verdim. O arkadaş da Instagram'ını verdi. İşte takip ettim. Neyse hangi hileyi istiyorsun dedi. O U F O, daha doğrusu beygir yani H, H P yükseltme falan dedi. Ben de H P yükseltmeyi aldım. Boş yapıyorum. Yani bazı arkadaşlara göre boş yapıyorum. Aldım. Dedi ki B B C'yi de sen takar mısın dedi. Chrome'lu B B C'de yapar mısın dedi. Ben de dedim ki bu adam iyi birine benziyor dedim. Hemen aldım ve şöyle göstereyim. Ee,
Başaramadık abi.
aslında olması gerekiyordu. Tek bunu söyleyeyim. Aslında olması gerekiyordu. Yani ben bir tane araca tıkladığımda olmuştu.
Evet arkadaşlar, Krom hilemiz de böyle olmuştu. Olmuştur. E, beğenip takip etmeyi unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da takip edip like atmayı unutmayın. E, serinin devamında eğer yani bunu kimse izlemez biliyorum. E, dört yüz elli H P mesela H P yükseltme, işte bin altı yüz doksan beş hız hilesi, bakın şöyle kilidi açmaya tıklıyorsunuz, olmuyor. bin altı yüz doksan beş, dört yüz on dört, üç yüz H P, ee, başka kalıyor mu? Hız hilesi yani bin altı yüz doksan dokuz veya bin yedi yüz H P, ee, para hilesi, coin hilesi, o tarz hileler gelebilir arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.